Levent Kaya, Hüseyin Özal, Burkay Yakar, Osman Paksoy, Adnan Hacı Bebekoğlu, Ahmet Yaşar, Mikail Bayır, Volkan Emiroğlu, Alper Hışır, Mustafa Borat, Sami Aslantürk, Osman Yırtar, Berat Birsen, İslam Emrik, Ömer Aslantürk, Arif Gülkesen, Fatih Nazmi Yaman, Emin Taşgetiren, Emre Terzi, Nihat Polat, Muhammed Akyol, Orhan Hülagu, Özgür Kırcı, Semih Taş, Ali Hakan Kaya, Ahmet Kaplan, Cengiz Alagül. Plaketini vermek üzere Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürü Sayın Rüstem Yırtar Bey'i davet ediyorum.
Bütün yıl boyunca güzel bir çalışma yaptık ve bunun meyvesini aldığımızı sanıyorum bütün arkadaşlarım olarak. Bu çalışmalarımızda en başta Sayın Müdürümüz Mahmut Çevikkuluk olmak üzere, ondan sonra Rıdvan Bal Bey'e ve diğer bütün hocalarımıza bir teşekkür borç biliyoruz. Arkadaşlarımın adına onlara şükranlarımı iletiyorum ve onları unutmayacağımızı söylüyorum.
Biz de kendilerini unutmayacağız. Lise son sınıfları temsilen Ertuğrul Kazancı bir konuşma yapacak. Onu kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli misafirler, bizi bu mutlu günümüzde, mezuniyet gecemizde yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Kahramankent Koleji'nde uzun süre e, bizi eğiten, bütün dertlerimize ortak olan bütün öğretmenlerimize ve idarecilerimize teşekkür ediyor ve sizin önünüzde onları alkışlıyoruz.
Şimdi lise son sınıf öğrencilerini temsilen dönem birincisi Yaşar Yağmur mezuniyet kütüğüne isimlik çakacak, sahneye alıyor. Yaşar Yağmur duygu ve düşüncelerini size ifade etmek istiyor. Kürsüye alıyor.
Saygıdeğer büyüklerim, sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlarımın bir kısmının yedi yıl, bir kısmının dört yıl süren Kahramankent Lisesi yaşamı acısıyla tatlısıyla nasipse bu gece son bulacak. Ben öncelikle bizi, bizi bu zorlu maratonda yalnız bırakmayan ve bize gösterdikleri yakın ilgiden dolayı öğretmenlerime, saygıdeğer müdürüme ve ilk müdürümüz Sayın Yusuf Rodoplu Beyefendi'ye teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Ayrıca bütün arkadaşlarım adına da siz sevgili konuklarımıza bu gecede bizi onurlandırdığınız için sonsuz şükranlarımı sunarım.
Vermek üzere Emniyet Müdür, Yardım, Müdür Yardımcımız Sayın Necmettin Seymen Beyefendi'yi davet ediyorum.
Değerli Kahramankent Lisesi Müdürümüz, yardımcıları, öğretmenleri, çok kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler. bin dokuz yüz doksan sekiz ve bin dokuz yüz doksan dokuz eğitim döneminde seksen dört öğrenci Kahramankent Lisesi'ni başarıyla bitirmesi dolayısıyla bu akşam bir araya geldik ve değerli öğretmenlerin vermiş olduk, olduğu ışık çerçevesinde kendilerinin burada bir takım sanatsal gösterilerini izledik. Tabi zamanın kısıtlı olması dolayısıyla değerli öğrenciler birçok bilgilerini burada yansıtma fırsatı bulamadılar. Ancak sanatsal olarak burada bize bir gösteri sunmak suretiyle gerek müzik alanda gerekse parodide de kıymetli ve sevinçli anlar yaşattılar. Uzun bir dönem sonucu bu öğrencilerimiz okulu bitirmiş oldular. Biliyorsunuz Türkiye altmış beş milyon nüfusuyla büyük bir ülkedir ve çevresinde bulunan devletlere nazaran daha e, önemli bir yerde bulunmakta. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış düşmanları oldukça faal bulunmakta ve memleketi bölmek ve parçalamak niyetindedirler. Bunları biz zaman zaman hepimiz e, yapılan icraatlarla görüyoruz. Değerli eğitim kadrosunun müdür ve öğretmenleri bu öğrencilerimize milli birlik ve şuuru aşılamak suretiyle Türkiye'nin düşmanı olan bu kimselerin emellerine ulaşamaması için gerekli Milli şuuru ve kültürü vermiş bulunmaktadırlar. Biz bu akşam mezun olan öğrencilerimize şu tavsiyede bulunuyoruz. Bundan sonra Türkiye bunlardan daha büyük görevler beklemektedir. Herkes muhtelif üniversitelere dağılacaktır. Türkiye'yi bölmek isteyen iç ve dış güçler bunlara e, gittikleri okullarda kanca atmak suretiyle kendilerine çekmek ve kötü emellerine alet etmek isteyeceklerdir. Bizim tavsiyelerimiz bu akşam burada bulunan öğrencilerimiz başta anne ve babalarının, devlet büyüklerinin ve öğretmenlerinin vermiş olduğu milli ülkeye bağlı olarak e, iç ve dış düşmanlarımıza hiçbir taviz vermeden memleketimizde görev yapacakları, hayata atıldıkları zaman daha ileriye memlekete götürmek, daha iyi bilgiler altında yetişerek rahat, müreffeh ve çevresinde güvenilir, güçlü bir devlet olması için çalışacaklarına inanıyoruz. Bunları bugünkü seviyeye getiren başta öğret okul müdürümüz Mahmut Bey, yardımcıları ve öğretmen kadrosuna teşekkür ediyorum. Bu öğrencilerimize de bu akşam öğren velileri olarak hepsinin gelecekte başarılı ve mutlu olmalarını hepiniz adına diliyorum, saygılar sunuyorum.
Emniyet Müdür Yardımcımıza bu konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi sahneye geceyi tertipleyen arkadaşları davet ediyorum. Ersoy Akbaş, Önder Berberci, Ahmet Metin Bal ve ben. Ömür boyu başarılar diliyoruz. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bizi yalnız bırakmadınız. Hepinize büyük büyük teşekkürler ediyoruz. Gecemiz bitmiştir.